Catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the thirty-five.
Zirve tek kişilik değildir, gel beraber çıkalım.
Been awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma... Nasıl lan benim girişim? Bir dakika bir dakika. Ee, he selamlar arkadaşlar, ben şu ByDost olarak bildiğiniz Arda, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Ee, başlıktan da görmüş olduğunuz... Yok lan dur. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere scamlendim. Scamleyen kişi şu abi. Ee, ad yok bu değil. Şu adı az önce iş üstünde yakaladık. X yöne X. Şu orospu çocuğu bakın. Kusura bakmayın, bu videoda birazcık küfür var. Evet. Şu görmüş olduğunuz üzere bir daha reportlayayım. Scammer. Ee, şimdi scam taktiğini söyleyeceğim. Scammer. Fuck your mom's pussy. Biraz <laughs> küfür var, kusura bakmayın. Ee, bugün size scam taktiğinden bahsedeceğim. Şimdi Legrit Seed'in Laser Grid biliyorsunuz zaten, bunu açıklamam gerek yok. Ee, kırk para V L, iki yüz tanesi beş V L, cart çurt işte. Adam dedi ki beş bin tane Laser Grid Seed satıyorum. Droplu. Ben ne dedim? Ulan ne uğraşıyorsun, tek tek alacaksın. Al amına koyayım bir seferde. Ekersin, dikersin, sikersin, geçersin. Ama ne oldu? Acele işe şeytan karışır. Adam bizi sikti. Arkadaşlar şimdi e, ben size hemen açıklayayım nasıl olduğunu. iki yüz tanesi beş V L. Şimdi iki yüzü beş ise bin tanesi bir K'sı yirmi beş V L eder. yirmi beş çarpı beş yani beş bin edecek şekilde yüz yirmi beş world log eder. Ben kaç V L verdim? İki katını verdim. iki yüz elli. Yani şöyle seed'ine kırk per yerine yirmi per V L'den girdi. Arkadaşlar e, yüz yirmi beş ile bana koyar mı? Koymaz. Neden? Çünkü ben farmer'ım. Az çok emek vererek yine de kasarım. Siz scam yemeyin aslında bu videodaki amaç yani. E, ve o orospu çocuğunu gördüğünüz yerde reportlarsanız çok sevinirim. Ve adamın adam şöyle yani. Bakın Leaf yüz doksan dört World'ü burayı satıyor. Şimdi de kime sokacak Allah bilir. Ee, görüyorsunuz abi burada beş bin tane var. Growth Scam falan koyuyor böyle, bakıyorsun. Ulan diyorsun bu adam işte buraya lazer grid'e benzeyen seed droplamıştır falan. Böyle düşündüm ben. Yanımda da salak kardeşim vardı. Bik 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 konuştu, kafamda bir yandan şey etti. Baktım abi. Ulan lazer grid seed beş bin tane. Scam değil bir şey değil, alalım amına koyayım dedim. Adam Ayaküstü sikti arkadaşlar. Ya ben normalde biliyorsunuz küfür eden bir insan değilim ama şu an var ya böyle nasıl diyeyim? Scam yediğimi on dakika sonra anladım. Ben sayısal okuyan bir insanım. Matematiğim de az buçuk iyi. Az buçuk, az buçuk. Ya neyse işte az buçuk. İyi. Yani ben scamlendiysem herkesin e, ne denir lan boş bir anına denk gelir. Onlar da scamlenir diye ben size bu videoyu yapıyorum. Arkadaşlarınızla falan paylaşırsanız çok sevinirim. İşte şurada yüz elli bir bin elmasım var. İsime aldanmayın. E, isim değişti. Onu değiştireceğim. Salak gibi niye değiştirdim onu da bilmiyorum ama. Ya işte e, isim değişecek. İsim bana var şu an, ben size göstereyim. kırk dokuz gün ananı avradını elli gün böyle salak bir isimle gezeceğiz yani. Baydoslar'da isme kapıldım bilmiyorum onu tam. Olmadı ByDost yaparız abi, bir şey olmaz. Ya işte arkadaşlar e, siz yokken yüz yirmi beş token falan filan var. Lan aslında bir dakika. üç kere yirmi beş token veren hangisiydi lan? yirmi beş token veriyordu burada. Şu. elli dolar. elli çarpı sekiz dört yüz. Aa siktir bin iki yüz lira. Oho yok teşekkür ederim, ben kasarım. Golden Pickaxe alacağım. Onun da videosu gelecek inşallah, bir iki buçuk üç aya alırız herhalde. Nasip de varsa buraya telif yemezsem koyarım edit falan. Neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ben yedim siz yemeyin. Bu orospu çocuklarına V L D L vermeyin. Yedirmeyin ya. Aa bedava wizard varmış. Koş koş koş. Arkadaşlar şimdi neden video gelmiyor ondan bahsedeyim birazcık. Ya abi biriniz çıksın da bir Legend Quest yapalım ya. Ee, şimdi benim anneannem e, biraz hastalandı. Ee, biz tatil yapmak için de hem onu gezmek için de şeye gittik. Ne denir lan? Mersin'e gittik yani. Ee, bu World'ü de satın aldım. Buraya da bir MagPlant çekince o, oto değil. Oto yasak da B F G açacağım işte. Oto falan yasak olacak. bir V L verirsin işte N P C olana kadar falan. Ama daha MagPlant alamıyoruz. Fakiriz. Niye bu World'e girdim onu da bilmiyorum. İsmini de değiştiririm. Enes Salah'ından almıştım. Arkadaşlar ee, işte üç hafta falan Mersin'de kaldık. Geldik, tatil yaptık. Anneannemi ziyaret ettik falan. Sonra benim cenabetliğime mi? Ne? Bilgisayar bozuldu. Garantiye yolladım. Nasıl bozulduğunu söyleyeyim. Oyun oynarken e, bilgisayar kendiliğinden şak diye kapanıyor. Ya böyle durumlarda anakart yanma ihtimali var bir kere. Anakart öyle şak diye kapanırsa bir yansa bok yedin yani. Bilgisayarı at çöpe. Ama işte gittik garantiye yolladık. üç haftada osurdu. Aşağı yukarı altı hafta. altı kere yedi kırk iki. on sekiz gün. Geçen hafta cumartesi geldi işte. iki haftadır. Video çekmeye şey yapıyordum. Ee, ne denir? Fikir arıyordum. Allah'ıma şükürler olsun.
Yani bulduk. Ne kadar scam yesek de yüz yirmi beş öyle girmiş olsa da arkadaşlar bulduk. Neyse, videoyu paylaşın. Gerçekten bakın, insanlar scam yemesin. Şu orospu çocuğuna D L vermeyin lütfen arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Discord sunucumuz açıklama veya yorum kısmında. Oradan gelip oyunlar oynuyoruz. Eğlenceler yapıyoruz. Ne yapıyoruz lan başka? Bilmem ki ne yapıyoruz. Film falan da izleriz ya. Gelin yeter. Muhabbet ederiz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Like atıp yorum